Ya acıktım ya, halden anla biraz.
Anlıyoruz oğlum halden. Hadi ne zıkkımlanıyorsan zıkkımlan da. Ne oluyor hanımefendi, öyle Ringo gibi dönüyorsunuz bir anda?
Yok bir şey.
Garip garip de bakıyorsunuz.
Yalnız kadın çok pis tersledi seni ha.
Senin yüzünden tersledi. Senin yüzünden.
Burger'a hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Abla şimdi bana double kere double çift köfteli karamelize soğanlı barbekü soslu hamburger menü. Yanına iki tane tekli burger, biri tavuk biri cheese olsun lütfen. yirmi dörtlü soğan halkası, üç ekstra sos ve tavuk parçaları. İçecekler ve patatesler büyük boy olsun lütfen. Tatlı olarak da dondurmalı sufleli pay.
Tamam.
Yetmezse söyleriz biz.
Oğlum bu nasıl bir sipariş ya?
Ya ne ya, normal sipariş işte.
Şu soğan halkalarına bir elli altılı yetmiş ikili falan varsa verin de kollarına da taksın.
elli altılı yok ama isterseniz iki tane on sekizli yazayım.
Hanımefendi siz de yani.
Yaz yaz.
Tamam.
Yazabilirsiniz.
Ne kadar hanımefendi?